Gelecekmiş gibi geliyor bana.
Diğer tarafa.
Şu yoldan gelecekmiş gibi geliyor bana.
Bu tarafta sanırım koşma sesi aldım.
Ya burada burada. Tamam, dön geri.
Düştü.
Çocuk solumuzda Olcay.
Yukarıda mı?
Burada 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 burada.
Bir tane vurdum.
Çok iyisin.
Öldü.
Helal oğluma be. Nasıl kardeşim dans? Ha?
Çok iyi.
Desert you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye. Helal oğluma be. Son el dedik, aldık amına koyayım.